İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bacılar, nasıl söylesek bilmem. Biz taşralıyız. Siz şehri bizden daha iyi tanıyorsunuz. Bize bir akıl verin.
Konu nedir?
Biz dolandırıldık. Teessüf ederim. Böyle alay geçeceğinizi bilseydik yardım istemezdik.
Durun durun, ondan gülmüyoruz.
Ya.
Kelin Meryem'e olsa başına sürecek. Size akıl verecek en son adamlar bizleriz.
Niye ki?
Çünkü biz de soyulduk. <laughs>
Yardım isteyelim. Hı?
Kimden?
Herhal Vahit emmimden değil.
Zeliha yengem burada olaydı. Memleketten de istemeyiz. Babam hayatta zırnık göndermez bize.
Benimki zırnığı bile zor buluyor. Para istesem bırak okulu gel koyunların başını der.
Biz bir şansımızı denesek kızlar.
Zor. Ay başına daha bir hafta var. Meryem'in babası veresiye vermiyor. Ben yaşlanıyorum. Mahvoldum.
Hayır, 7 numara teslim olmayacak. Olağanüstü durum ilan ediyorum. Madem hepimiz zor durumdayız, ay başına kadar yardımlaşarak direneceğiz. Kimde ne kaldıysa bir döküm yapıp durumumuzu tespit edelim. Hadi arkadaşlar.
Hafif yağla pişirilmiş sebzeli pilav. Nefis. Hafif yağla kızartılmış altın sarısı patatesler. Hiç tattınız mı? Hafif yağla pişirilmiş, tadına doyum olmayan zeytinyağlılar. Korkmayın, tabak tabak yiyin. Hafif yağ, daha hafif yağ.
Mis gibi ızgara balık ve yanında sosis tava ve kocaman bir hamburger ve yanında nar gibi kızarmış bir börek.
Kalkın giyinin, süslenin çabuk.
Ne oluyoruz?
Kendimize ziyafet çekeceğiz. Hadi hadi, ne duruyorsunuz? Cansu, inip aşağıdakileri de söyle. Smokin mecburidir.
Gel.
Çok güzel.
Açsınız değil mi? Biz de. Buyurun ziyafete.
Ne yiyoruz?
İskoç usulü portakallı ördek.
Bu bizim usul bulgur pilavı.
O sana öyle geliyor. <laughs> Rüya.
Göğüs kısmından küçük bir parça lütfen.
Sos?
Biraz, mersi.
Cansu.
But alabilirim. Beyaz eti sevmem de.
1896 bordo kırmızı.
1525 lacivert yeşil. Oyun oynuyoruz herhal. Doldur bacı, içim yandı.
Önce bir tat bakalım. Beğenmezsen değiştiririz. Nasıl?
Kloru fazla kaçmış.
Ben de tavuğun kanadından alayım. Da bordosu olsun. Kırmızısı kravatıma uymuyor.
Cansu francalıyı uzatır mısın?
Aa, fazla kaçırma, kilo yapacak.
Baklavalar cevizli mi?
Soldakiler cevizli, sağdakiler kaymaklı.
Pek güzel. Bu portakallı ördekler nerede yetişiyor acaba Recep?
Çok yemeyin, krem şanti çileğe değer kalsın.
Ben de azıcık daha rica edeyim. Bordosu biraz koyu olsun.
Biraz daha bulgur buğulama alır mıydınız lütfen?
Yok, çok gelir.